Merhabalar, biz yine bir çekim yapıyoruz, dış çekim yapıyoruz. Ürünlerle ilgili ND Beauty, yani Nazan Demir'le Güzellik bence Türkiye'nin en güzel kozmetik markası olmaya aday bir marka. Çünkü bunun arkasında gerçekten çok uzun yıllar, 40 yılı aşkın bir süre kimya eğitimi görmüş ve alana çocukluğundan beri büyük ilgi duymuş, çok uzun yıllarını bu alana vermiş bir profesör var. Bundan öte aynı zamanda kişisel bakımına çok önem veren, bütün hayatı boyunca işte her türlü kozmetik ürünü, en iyilerini, en kalitelilerini, en doğallarını kullanmaya çalışmış bir kadın var aynı zamanda ve bu kadının aslında kozmetik yolculuğu da genetik araştırmalar yaparken, çok ağır biyokimyasal mekanizmaları aydınlatırken kozmetiğe yönelmesinin temelinde de sektörde gördüğü ürünlerde bir tüketici olarak ne kadar sakıncalı şeylerin de arada olabildiğini görmesi, ya bunun daha doğallarının, daha doğru ürünlerin yapılması mümkün yaklaşımından yola çıkması, bir tüketici olarak rastladığı sorunları çözmek için bir akademisyen olarak taşın altına elini koyması var. Şimdi ben şu anda Muğla'da çok güzel bir arazideyim. Çok da konum vermek istemiyorum. Çünkü bu arazide etrafımda şu anda endemik çiçeklerimiz var, doğal Türk laleleri var, işte papatyalarımız var. Onlara hiçbir şekilde zarar gelmesini istemiyoruz tabii ki. Daha önceki şeylerimde de, videolarımızda da belirttim. ND Beauty markasının çok değerli ürünleri var. Yani bunların mutlaka saçlarına değer veren, saçlarını önemseyen, hani hep denir ya, bir kadının en önemli süsü saçlarıdır denir. En önemli ziyneti saçlarıdır denir. Hakikaten saç bizim başımıza taktığımız bir taç gibidir. Ve saçlarını önemsemeyen bir kadın olduğunu da düşünmüyorum. O nedenle Teknopark İstanbul'da bir biyoteknoloji şirketi kurmayı düşündüğümde verdiğim ilk proje tabii ki saç ve saç bakım ürünleriyle. Yani tepeden tırnağa denir ya, önce tepeden başlıyorsunuz, baştan başlıyorsunuz. Başınıza taktığınız o altın taçtan ya da saçınız ne renkse o şekilde taktığınız taçtan, beyaz bile olabilir, platin rengi de olabilir saçlarınız. Ama biz saçlarımızı her zaman, her durumda başımızda istiyoruz. Onların sağlıklı olmasını istiyoruz. Sağlıklı olması için de sentetik kimyasallardan uzak, onların içerisinde neler olmasını istiyoruz. Mesela bizim ürünlerimizin tamamında tabii kantaron ağırlıklı ama sarı papatyalarımız var, Alman papatyası da denilen bu sarı papatyalar binlerce yıldır kullanılmış. Yine bakın burada sarı ile beyaz arasında bir tür karışım, Datça papatyası dediğimiz yine öğrencilerimden biriyle tez yaptığımız bir ürün var. Yine keratinli saç sütü de içeren, nano parçacıklı, keratinli parçacıklar da içeren çok değerli maskelerimiz ve şampuanımız. Bunların hepsi doğadan gelen ama doğanın çok uzun yıllar, çok uzun yıllar laboratuvarla buluşmuş, master ve doktora tezleriyle bilimselliği kanıtlanmış, çok değerli ürünlerle bir arada gelmesiyle oluşmuş bir marka. Hem tüketici olarak bir sorumluluktan yola çıkarak, bir bilim insanı olarak ama sanata da çok emek vermiş, bir yığın romanlar yazmış ve burada da hep bu antik zamanlardan günümüze güzelliğiyle, şifacılığıyla ulaşmış kadınları konu ederek gelmiş bir profesörden ve bunların hakkını veren ürünler olduğunu ifade etmek istiyorum. Deneyen insanların mutlaka ne demek istediğimi bizzat göreceğini, deneyimleyeceğini biliyorum. Her zaman diyorum ki doğada kalın, doğru olan ürünlerde kalın ve mutlaka mutlaka gerçek bilimsel ürünlerle tanışın, farkı fark edeceksiniz.